Şimdi yani gördüğünüz gibi buralar çok eyvan olmuş. Tertemiz. Hani ama. Şu ne lan?
Dikkat, dikkat!
Bu ne lan bu?
İlan!
Dikkat, dikkat!
Her haneden birer kişi geliyor.
Lan minare değil ki bu lan.
Sıfranızın başından kalkın artık.
Ha,
Semaverlerin başından kalkın.
<laughs>
Her haneden birer kişi kazmasını küreğini alıyor. Çizmelerinizi, postalınızı, ayakkabınızı, kara lastiklerinizi giyiniz. Zıbınlarınızı iyi kılın, kocuklarınızı alın. Karı aşağı su yolu kazmaya gidiyor. Hüseyin Yağan, senden Ferguson motoru ramuda, tahta ramu.
Yoluna gidiyor kaleye.
Gelin ha yavrum gidelim, caminin önüne bekliyor ha.
Evde şunu içmeye
İlanen duruldu.
Ferguson motoruna caminin önüne geliyor. Lan yoğun idi be. Birlik beraberlik içindeydi. Yani gençler görüyorsunuz. Çok harika bir, gördüğünüz gibi bu kadar yaptık. Şimdi ilerlerde var. Çok yeri var da. Yani biz gitmemiz lazım. Hadi Allah'a ısmarladık.